Adıma.
Çarpık ses gelmesin.
Hepsini çek bari, hepsini.
Tabii tabii sırayla devam edeceksin. Önce bir çek. Başladı mı canlı yayın?
Büyükşehir çalışıyor ya.
Kıymetli köylülerim, aynı zamanda sayfa arkadaşlarım, Gümüşhane ili Şiran ilçesi Pelitli köyünden herkesi en derin saygılarımızla ve sevgilerimizle selamlıyoruz. Kıymetli köylülerim, görmüş olduğunuz gibi köy içi yollarının parke taşı kaplama çalışmalarımız bütün hızıyla devam etmektedir. Bu vesileyle köyde bulunan kıymetli arkadaşlarımız, kıymetli köylülerimiz bedenen görmüş olduğunuz gibi e, bir çalışma içerisindeler. Yani buradan zaman zaman sizden taleplerimiz oluyor. Bu taleplerimizi lütfen dikkate alın. Ee, daha önce söylemiştim. Köye gelecek yıl geldiğiniz zaman köyde çok büyük değişiklikler göreceksiniz. Bu değişikliklerde sizin de katkılarınız ve imzalarınız olsun. Özellikle tekrar rica ediyorum. Bir arkadaşımız bir araba taş alamayabilir. Ama oradan birkaç arkadaşımız, dört arkadaşımız, beş arkadaşımız birleşerek bir araba taş bize temin edebilirler. Bir araba taş tozu bize temin edebilirler. Bunu özellikle burada buna ihtiyaç olmamış olsa bu paylaşımlarda bulunmayacağım. Görmüş olduğunuz gibi bakın bu insanların hepsi yetmiş yaşında, yetmiş beş yaşında, altmış beş yaşında insanlar. Yani bu insanların amacı ve hedefi de köyümüzün insanlara yakışır, köylümüze bir yakışır bir ana yol. Bir ana yol yola kavuşmamız için özellikle tekrar rica ediyorum. Bir arkadaşımız bir araba taş alamayabilir ama beş arkadaşımız birleşerek yaklaşık yirmi iki yirmi üç bin liraya mal oluyor bir araç. Bunu temin edebilirsiniz. Burada sizin de katkınız olsun. Tekrar Pelitli köyünden hepinize en derin saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum.